Selamünaleyküm arkadaşlar. Tofaş Şahin aracın debriyaja basınca ses geliyormuş. Ben de debriyaj seti yapalım dedim. Debriyaj balatasını yaptıralı 3 ay olmuş. Alttan baktığımızda rulmanda dağıtma falan yok ama dış çerçevesini parçalamış bakın. Ondan sonra priz direkt boru da kırılmış. Belki yapıştırılma olabilir. Priz direkt boru kırılmış. O da ses yapıyormuş. Geldim söktüm. Priz direkt borusu Tofaş'takilerle 1.4 vitestekiler 4 vitestekilerle aynı galiba. Ben de bulunuyordu. Bunu takacağız artık. 3 ay gibi kısa bir süreyle priz direkt borusunun kırılmaması lazım. İşte boru bu. Buradan kırılmış. Bu da baskı rulmanının plastiği. İşte bu şekilde bunu takacağız. Burası şanzıman tarafında duruyor. Şanzıman tarafında pedala bastığın zaman ileri geri hareket eder. Burası balataya çöküyor bu kısmı. Rulman gibi dönüyor bakın. Balataya basıyor. Debriyaja dokunduğunuz zaman bu daima az bir şey ileri gelir. Sürekli döner. Bu neden kırılmış tam olarak bilmiyorum. Ama daha önce incelmesi sebebiyle de olabilir. Neden kırıldığını bilemiyoruz ama kendisi debriyaj pedalına dokunuyormuş. Debriyaj pedalına ayağınızı kesinlikle bastırıp gitmeyiniz. Ayağınızın ağırlığını vermeyin yani pedala dokunabilirsiniz ama ağırlığı vermeyin. Eğer pedaldan da ayağınızı ayırmayın derim. Mesela anlık önünüze bir şey çıktı, anında basabilirsiniz debriyaja. Eğer pedaldan ayağınızı ayırırsanız anında basma işlemi yapamazsınız. Ama ayağınızı koyduğunuz zaman da sadece dokunun, üzerine ağırlık vermeyin. Tamam. Şimdi sabahla bayağı yoğunluk olduğu için dükkan yine dağıldı.
Şanzımanlar Tofaş 4 vitese göre yapılmış. Sonradan da 5 vitese çevirmişler. Bu kapağı uzatmışlar. Diğerlerinde kapakta boruyu koymaya gerek yoktu. Bu kameradan görünüyor mu?
Görünüyor görünüyor.
Bu parça rulmanı sıkıştıracak köşeye doğru. Buraya sıvı conta sürmemin sebebi takarken çıkarıp aşağı kaymasın diye. Kendi mevcut contası sağlam duruyor. O yüzden contayı değiştirmeyeceğim.
Işık yanıyor mu? Burada yanıyor mu burada?
Evet.
Tamam o zaman yatıyor. Sigara içtin ya sağ kızarlar. Çok titiz takipçiler var. Videodan kıl çeker gibi izleyenler de var. Kıl çeker gibi. Kaçırmazlar. Hatta buldum söylerler. Öneri de veriyorlar. Gayet iyi arkadaşlar var.
Mesela sen burayı temizleme gerekmez diyorsun ya.
Evet.
Onlar çok pis diyorlar diyenler oluyor.
He.
Bir tane de daha vardı. Yaptığım işe dehşet verici şey demişti. Hala da unutmamışım gördüğün gibi. Bir de bunu sökerken bir cıvata takmışlar buraya. Burada yok. Hiç olmazsa iki de kaymışlar. Buraya takmışlar sadece. Marş dinamaya yani.
He.
İşte bu şekilde ayakla basıldığı zaman böyle oluyor. Bu rulman döner. Ayağınla ne kadar ağırlık koyarsanız o kadar hızlı döner, hatta ısınır. Baskının parmaklarını da bozabiliyor. Rulmanı da bozabiliyor. Bu yüzden sadece pedala dokunabilirsiniz. Pedalda ayrı bir yay var. Onu bu şekilde tutuyor o yay. Dokunduğu zaman böyle oluyor. Eğer basarsanız buna bu şekilde olur. Rulman devreye girer. Sürekli döndükçe de kızar. İçinde olan yağını dışarıya atar. Böylece rulman dağılır. Ama bu priz direkt neden kırılmış bilemiyorum. Buraya kadar tamamladık. Bundan sonra da bunu takacağız.
Bundan sonra
Aşağı. Orada şöyle dön. Az şöyle dön. Aha, az daha. Bir daha. Ah, tamam. Şunları nereye bıraktım ben?
Al bunu. Kapanmamış yer.
Ne yapacağım şimdi?
Kapanıyor mu şimdi?
Kapanıyor. Sıktım biraz kapanacak.
Bakayım. Ne yapayım? Anahtar bir tane. Yanında.
Az. Dur dur. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika.
Daha sıkılıyor mu?
He.
Arabaya kumanda almışlar.
He. Yavaş. Orası zıkkı. Ya benim kafam vuracak ya orası vuracak.
Harun abi.
Ses var mı la?
He?
Herhangi bir şey var mı?
Yok.
Ha oraya doğru git gel bir yere. Lan bak. Ha oraya git gel. Neyse arkadaşlar, arabayı tamamladık. Yani debriyaj pedalına mümkünse ayağını dokundurun ama ileri derece ağırlığını koymayın. Koyarsanız bu şekilde zararlar görebilir. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.